Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu üzerinden bir tartışma devam ediyor. Kandil'den, P K K elebaşlarından gelen mesajlar. Hatta H D P'li isimler C H P ile yaptıkları görüşmeden sonra, pazarlık görüşmesinden sonra terörist başı Öcalan'a özgürlük ve özerklik gibi pek çok şart öne sürmüşlerdi. Bunları açıkça söylemişlerdi. Örgütün kırmızı kategoride aranan elebaşları Murat Karayılan'dan Cemil Bayık'a kadar pek çok isimden Kılıçdaroğlu'na dair yine açıklamalar var. Ortak görüş bu seçimin kendileri için tarihi bir fırsat oldu.
Altılı Masa'nın işte Cumhurbaşkanı adayı olarak ortaya çıkan Kılıçdaroğlu desteklenecek bir adaydır.
Biz bu tutumu değerli, önemli ve anlamlı buluyoruz.
Murat Karayılan, Cemil Bayık, Mustafa Karasu, Remzi Kartal, Duran Kalkan, Sabri Ok, Mihraç Ural, Bese Hozat ve Helin Ümit. Kemal Kılıçdaroğlu'nun baş destekçileri. Hepsi terör örgütü elebaşı ve hepsi kırmızı listede.
Tabii altılı masaya bilgi oldu. Toplumda şey de yarattı, umut da yarattı.
Fakat
on dört Mayıs'ta sadece Cumhurbaşkanı değil, sistem de değişecek.
Kılıçdaroğlu H D P ile pazarlık masasına oturdu, Kandil'den adeta destek yağdı.
Biz bu seçimlere yani bu hale getirene kadar gerçekten çok büyük bir emek verildi. Başarılar diliyorum. Burada küçük hesap yapmamak lazım.
P K K zaten ideolojik ve siyasi bir harekettir. Amacımız siyaset. Tabii ki Kılıçdaroğlu'na destek vereceğiz.
Terör örgütü elebaşları Kılıçdaroğlu'nu yere göğe sığdıramadı. Adaylığı için tarihi fırsat diyen bile oldu.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Kılıçdaroğlu oy vermeleri bu tarihsel fırsatta istediğimiz gelişmeyi yaratmak, yeni bir e, miladı yaratmak demokrasi güçleri açısından önemli bir fırsattır.
Kılıçdaroğlu kimi zaman vaatleri,
Yerel yönetimler özerklik şartını aynen kabul edeceğiz.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
kimi zaman da kurmayları aracılığıyla selam gönderdi Kandil'e.
Dostunuzuz, dayanışma içerisindeyiz, umutsuz olmayın. Ne yaparsak beraber yapacağız.
Yani C H P'de Kandil'e kapılar sonuna kadar açık. Koalisyon ortaklarındansa Kandil'le dirsek teması için çıt çıkmıyor. İşte bu derin sessizlikte terör örgütüyle yakın ilişkilerde hükümetin hedefinde.
Bizim tek amacımız kırk yıldan beri asil milletimizin başına bela olan, musallat olan bu terör belasına bir son vermek. Derdimiz bu. Dolayısıyla oy verirken diyoruz, oy verirken terörle arasına mesafe koymayanlara dikkat edin.
Yedili koalisyon içinden siz kimsiniz? Kandil'i başınıza yıkarız lafını hiç duydunuz mu?
Duymadık. Dile getiremezler. Çünkü onlara korkuları var.
Kandil'den yapılan bu açıklamalara karşı Kılıçdaroğlu'nun sessiz kalması e, ve bundan adeta hoşnut olmasına milletimiz on dört Mayıs'ta cevabı verecektir.